Hayatım, çok güzel bir yere rezervasyon yaptırmışsın. Çok güzel bir tatil yapacağız. Chelsea hazırlanıyor mu? Evet evet, odasında. Nay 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 nay. Kendi bavulumu hazırlayacağım. Bu oyuncak köpeğim olmadan hiçbir yere gitmem. Ben bir bakayım Chelsea hazırlanmış mı? Hehehe. Chelsea, nasıl gidiyor hazırlıklar? Çok güzel anneciğim. Hop. Hehehe. Tamam, bütün önemli eşyalarını almayı unutma. Hazırlıkların bitince yanımıza gel. Ken, tatil hazırlıkların nasıl gidiyor? Biz hazırız. Fakat Chelsea hazır değil henüz. Hmm. Aa, Ronya, hoş geldin. Hoş bulduk Barbie. Tatile çıkmadan sizi bir göreyim dedim. Tatilde hep bu sandalyemle oturacağım. Başka, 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 başka. Bavulum hazır. Keşke sen de bizimle tatile gelseydin Ronya. Bu ara çok işlerim var Barbie. Başka zaman artık. Hı hı. Aa, bavulunu hazırlamışsın Chelsea. Neler aldın yanına? Bak Ronya abla, her şey burada. Hmm. Chelsea, bu lambayı niye aldın? O şarjlı lamba. Tatilde elektrikler kesilirse onu kullanırım. Ama bu çok gereksiz. Elektrikler kesilirse biz önlemimizi alırız. Evet Chelsea, bence de bunu almana gerek yok. Bakalım başka neler almış. Sandalye mi? O benim en sevdiğim sandalyem. Yanımda olsun istedim. Ama bu da bavulunda olması gereken bir eşya değil.
Hmm, oyuncaklar olur. Heh, oyuncaklarımı severim. Peki bu ne? O benim en sevdiğim süs. Tatilde yanımda olsun istedim. Çok gereksiz eşyalar almışsın. Peki diş fırçan nerede senin? Aa, onu almadım. İşte Chelsea burada. Bavulunda olması gerekir. Kıyafet de almamışsın. Üstündeki kıyafet yeter. Yetmez Chelsea. Hadi dolabından getir bakalım. Tamam. Ben de yardımcı olayım sana. Hmm, iki tane elbise. Bir çift yedek ayakkabı da iyi olur. Ve kendi tarağını da unutma. Evet Chelsea, kısa süreli bir tatil olacağı için bu kadar eşya sana yeterli. Siz tatile giderken hangi eşyaları yanınıza alıyorsunuz? Yorumlara yazın. Görüşmek üzere.
Ay, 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 ay. Çok eğleniyorum, çok. Ay, ay. Ay, İptal etmem gerekiyor. Acilen iptal etmem gerekiyor. İptal, iptal. Evet. Oh, sonunda. Yemek yapmam lazım. Ay. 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 Hop. Of. Chelsea lütfen bu eşyalarını topla. Yemek yapmam lazım. Of. Çok yoruldum ben. Of, bulaşıklar da dağ gibi. Annem oyuncaklarımı toplamazsam bana kızar. Keşke bir sihirli değneğim olsaydı. Woohoo! Benim sihirli değneğim var. Bütün oyuncaklar size emrediyorum, beni dinleyeceksiniz.
<laughs> Nereye gidiyorsunuz? Beni dinlesenize.
What? What? What?
Olamaz, her şey kontrolden çıktı. Ay! Uyuyakalmış burada. Ay, annemin bilgisayarı karıştırma. Olamaz. İşe yaramıyor. Olamaz. Olamaz. Ay, rüyaymış. Sihirli değnekli olacak iş değil. Oyuncaklarımı kendim toplamalıyım. Hop. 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 Bulaşıkları yıkadım. Hmm, yemek de pişmiş. Gidip bir Chelsea'ye bakayım. Oy. Aferin sana. Ne ara uyandın da oyuncaklarını topladın? Anne, çok uzun hikaye, sonra anlatırım. Bundan sonra bütün işlerimi kendim yapacağım.